Merhaba arkadaşlar, Malatya Kümesi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olmayı unutmayalım. Bugün tavuklarımızı dışarı saldık. Burayı yonca dikeceğim arkadaşlar. Bir yarım dönüm kadar yer var. Dün kümesi temizledim. İçeri doğru bir geçelim. Şöyle gübrelerini çıkarttım. Bunlar yoncaların büyümesinde faydası olacaktır. Etraf dağınık, biraz toparlamam lazım. Şöyle çam talaşı serdim. Çok güzel kokuyor. Hayvanların bronşlarına da iyi geliyor. Şuraya iki tane folluk yapacağım. Üç tane falan yapmayı düşünüyorum. seksen hayvan var. Ee, sekiz tane folluk yeterli olacaktır. on hayvana bir folluk. dokuz yaparsam daha iyi olur. Ama tavuklar sabit, hepsi aynı yere yumurtlamayı düşünüyor zaman. Şuraya kasalardan follukları yapacağım. Verimlerimiz güzel devam ediyor. Ee, Fırat yeme geçtim birkaç günlüğüne. Biraz mısır kırığı aldım. Hemen hayvanlarda kanabalizm başladı. Fırat yemi kesinlikle tavsiye etmem. Buğday verin daha iyidir. Hayvanları direkt strese koyuyor yem değişikliğinde. Artı proteini mi eksik, bir şeyler eksik yemde. Ne zaman Fırat yem kullansam hayvanlar hastalanıyor. C R D başlıyor. Kanabalizm başlıyor. Çok sıkıntılı bir yem. Merkeze gidemediğim için alamadım. Bir çaresine bakacağız. Şurada suluğun birini doldurdum. Şunu da birazdan dolduracağım. Onun altına bir sistem düşündüm. Onu da yapacağım. O suluklardan bazen su taşıyor. Tavuklar döküyor. O dökülen sular orada birikecek. Şöyle folluklar yumurtluyorlar.
Şuraya üç tane girmiş. Burada ataksımız yumurtluyor. Şurada da diğer ataks. Sabah Ligori'nin birini çok kötü gagalamışlardı. Kanamış. Sanırım şu hayvan. Şu atakslar yapmış olabilir onu. Kümeste sistem böyle devam ediyor. Kanalımız yavaş yavaş büyüyor. Bütün destekçilerimize teşekkür ederim. Bugün bir hastalık videosu da çekeceğim. Hangi hastalığa hangi ilaç iyi gelir? Zaten tavuklarımızdan çok görülen hastalıklar veba, C R D, ishal, çiçek hastalığı bazı kümeslerde gözüküyor. Bu tip hastalıkların da bir videosunu çekmek istiyorum. Bilgilendirme amaçlı. YouTube'da bunun için detaylı videolar yoktur. Kimse bildiğini paylaşmıyor insanlarla. Dediğim gibi önceden ben de yaptığımda e, tecrübe kazandım. Bölgemde bu işi yapan kimse yoktur. Önceden yapanlar da bilmediği için battılar hep. Ben küçük olarak yaptığım için batma şansım yoktur arkadaşlar. En kötü ihtimal kendi tavuklarımın yem parası çıkar. Öncelikle biz bu kadar yaptık ki işi öğrenelim. Yumurta satmayı öğrenelim. Pazarımızı oluşturalım. Arkadaşlar şöyle yemliklerinize geldiğiniz zaman sık sık sallayın. Burada yemler birbirine karışacak, hayvanın ilgisini çekecek, hayvan yeme gelecek. Şu an verimlerimiz güzel. Dün altmış beş yumurta aldım seksen tavuktan. Bu kümes şartlarına, bu hava şartlarına göre güzel. Hemen hızlı bir şekilde C P M'e tekrardan geçiş yapacağım. Yoksa hayvanlarım tekrardan yumurtlamamaya başlayacak. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın.